Merhabalar çocuklar. Şimdi sizlerle birlikte kelime ve cümle konusuna geçiyoruz. Harflerimizi yani seslerimizi öğrenmiştik. Bu konuyu işlemiştik. Heceyi de işlemiştik. Şimdi ise kelime ve cümleye geçiyoruz. Çocuklar, kelimenin tanımından başlayalım ilk önce. Tek başına anlamı olan, burası çok önemli. Tek başına anlamı olan ses ya da ses topluluğuna denirmiş kelime. Buraya da örnekler verdim. Oyun, ece, top, ip, çiçek, oyna, bal, market, süt, peynir, sağlık. Bunların hepsi birer kelime. Tek başlarına anlamları var. Araya girmek istiyorum. Şöyle bir hatırlatma yapalım. Eş anlamlı kelimeleri öğrenmiştik. Kelimenin eş anlamlısı neydi? Sözcüktü. Yani yazılışları ve okunuşları farklı olduğu halde aynı şeyleri ifade ediyorlardı. Sözcük, kelime, kelime, sözcük demekti. O yüzden burada sözcük kelimesini kullandım. Neymiş? Sözcükler bir araya gelerek cümleyi oluştururlarmış. Hemen burada yine araya girelim. Cümlenin bir eş anlamlısı vardı. Görünce şaşırmıyorsun. Tümce. Cümlenin de eş anlamlısı tümceydi. Tümce de cümleyle aynı anlamı karşılıyordu. Bunlar da eş anlamlılar. Tekrardan hatırlatalım. Şimdi kelime ne dedik? Tek başına anlamı olan ses ya da ses topluluğuna denir dedik. Örnek verdik. Cümle ise sözcüklerin yani kelimelerin bir araya gelerek oluşmasıydı. Ben oyun aldım. Ece kelimesini aldım. Bir de oyna kelimesini aldım ve sözcüklerimi yani kelimelerimi bir araya getirerek Ece, oyun, oyna şeklinde cümlemi oluşturdum. Sözcükler bir araya gelerek neleri oluşturuyorlar? Cümleleri oluşturuyorlar. Belli bir anlam ifade ediyor. Şimdi de hemen diğer örneklerimize geçelim. Ben sizlere birkaç tane cümle yazacağım. Bunlardaki sözcük sayısını bulacağız sizlerle birlikte. Fakat örneklerimize geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Çocuklar, şimdi sözcüklerin yani kelimenin tanımını okurken tek başına anlamı olan dedik. Bazı sözcüklerin tek başına anlamı yoktur. Bunlar cümle içerisinde kullanırsak anlam kazanırlar. Bunlara birkaç örnek vereceğim. Mesela ile, gibi, kadar, fakat, ve, ama gibi kelimelerim var benim. Bu kelimelerimin tek başına bir anlamı yok. İle, ne ile, kim ile ya da gibi, ne gibi tek başına bir anlam ifade ediyor mu bunlar okunduğunda? Hayır, ifade etmiyor. Fakat bunları ben cümle içerisinde kullanırsam bunlar belli bir anlam kazanıyorlar. Şimdi içlerinde bunların da olduğu birkaç cümle yazalım sizlerle birlikte. İlk cümlemiz şu olsun. Seren ile ablası ip atlıyorlar olsun. Evet. Altına şöyle yazalım. Sözcük sayısı, yani kelime sayısı. Bir de tek başına anlamı olmayan kelime. Evet. Bak bakalım şimdi. Seren ile ablası ip atlıyorlar. Kelime neydi? Tek başına anlamı olan ses ya da ses topluluğuydu. Şunların hepsi birer kelimeydi. Sayalım sözcük sayımızı, yani kelime sayımızı. bir, iki, üç, dört, beş. Bu bir cümle ve benim cümlem kaç kelimeden oluşmuş, kaç sözcükten oluşmuş? bir, iki, üç, dört, beş. Peki burada az önce belirtmiştim. Tek başına anlamı olmayan bir kelime var mı? Evet, var. Neydi o? İle kelimesiydi. Hemen şuraya yazdım. İle. Tek başına kullanıldığında cümleyi düşünmeyin. Tek başına bir anlam ifade ediyor mu? Hayır, bence de etmiyor. O halde tek başına anlamı olmayan ama cümle içinde kullanıldığında bir anlam oluşturan kelimemiz neymiş? İle kelimemizmiş. Başka bir örnek yapalım şimdi. Marketten süt ve peynir aldım. Evet. Marketten süt ve peynir aldım. Sözcüklerden yani kelimelerden bir araya gelerek cümlemi oluşturdum. Bu cümlemin içerisinde kaç tane kelime var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane kelime var. Yani sözcük var. Peki burada tek başına anlamı olmayan kelime var mı? Evet var, az önce yazmıştık ve diğer kelimeleri düşünmeyin ve sadece kendi başına bir anlam ifade ediyor mu? Hayır, etmiyor. O yüzden tek başına anlamı olmayan kelimemize V'yi yazıyoruz. Bir tane daha örnek yapalım. Yarın sabah yola çıkacağız. Evet, kelimelerden bir araya geldi. Cümlemi oluşturdum. Kaç tane kelimeden yani kaç tane sözcükten oluşmuş? bir, iki, üç, dört. dört tane sözcük yani dört tane kelimemden oluşmuş cümlem. Peki burada tek başına anlamı olmayan bir kelime var mı? Yarın. Evet, bana zamanı, yarını hatırlatıyor. Sabah. Evet, bu da bir zaman bildiriyor. Yol dediğimizde de evet bir kavram geliyor, gözümüzün önünde canlanıyor. Çıkacağız deyince de aynı şekilde. Demek ki burada tek başına anlamı olmayan bir kelime var mıymış? Hayır, yokmuş. Evet. Şimdi bak bakalım. Şurada küçük bir yazımız var. Bunu birlikte sizlerle okuyalım. Eren bugün erken uyandı. Kahvaltısını yaptı ve hemen ders çalışmaya başladı. Çünkü bugün Türkçe sınavı vardı demiş. Peki burada kaç tane cümle var? Kaç tane kelime var? Bulabilir misiniz? Cümle neydi? Sözcükler yani kelimeler bir araya geliyordu ve cümleyi oluşturuyorlardı. Noktalara dikkat edebilirsiniz burada. Eren bugün erken uyandı. Nokta. Bu bir cümle. Kahvaltısını yaptı ve hemen ders çalışmaya başladı. İkinci cümle. Çünkü bugün Türkçe sınavı vardı. Üçüncü cümle. Demek ki kaç tane cümle varmış burada? Üç tane cümle varmış. Peki kelime sayısı, tek başına anlamı olan ses ya da ses topluluğu yani sözcüklerin sayısını bulacağız. bir. Eren. iki. Bugün. Erken. Uyandı. Kahvaltısını yaptı ve hemen ders çalışmaya başladı. Çünkü bugün Türkçe sınavı vardı.
Tek tek say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Kaç tane sözcük yani kaç tane kelime varmış? on altı. Tek tek sayıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Peki burada tek başına anlamı olmayan sözcük var mı sizce? Tek başına kullanıldığında bir anlam ifade etmeyen, ancak cümlenin içerisinde kullanıldığında bir anlam kazanan, hemen sizler de gördünüz, ve kelimesi. Evet. Peki burada yıldız attım. Her bir yıldızla bir tane cümlemiz var ama bazıları da bir cümle değil. Neydi bizim cümlelerimiz? Evet, sözcüklerden yani kelimelerden oluşuyordu. Fakat çok önemli bir yargı, bir durum belirtmesi gerekir. Bir olay belirtmesi gerekir. Tamamlanması gerekir cümlenin. Eğer düzgün bir anlam varsa, bir şey ifade ediyorsa bana, ben ona evet bu cümle derim. Ama okuduğumda bir şey anlamıyorsam, bana bir şey ifade etmiyorsa buna ben cümle diyemem. Şimdi bunlardan hangileri bir cümle, hangileri bir cümle değil onları bulalım. Bu elbisenin rengi. Bu elbisenin rengi güzel mi yoksa çirkin mi, kırmızı mı? Ne olduğunu ben anlamadım. Demek ki bu bana bir şey ifade etmiyor. Bu elbisenin rengi ne? Bu bir cümle değil. Diğerine geçelim. Yarın pikniğe gideceğim. Evet, ben bunu okuduğumda bundan bir şey anlıyorum. Yarın pikniğe gideceğim. Bana burada bir durum, bir olay belirtmiş. Evet, o halde bu bir cümle. Diğerine geçelim. Ali ile Aslı top. Ali ile Aslı ne? Oynayacak mı? Oynamayacak mı? Top mu almışlar? Ben bir şey anlamadım bundan. Devamı gelseydi evet, Ali ile Aslı top oynuyorlar deseydi ben bundan bir durum çıkartırdım, bir anlam çıkartırdım. Fakat hiçbir şey anlamadım. O yüzden bu da bir cümle değil. Okula gelecek misin? Evet, burada soru soruyor. Sonuna soru işareti koymuş. Bunu okuduğunda bir şey anladın mı? Evet, anlıyoruz. Okula gelecek misin? Soru soruyor sana. Bu da bir anlam ifade ediyor. O halde bu bir cümle. Pazardan armut, elma ve mandalina. Ne? Almış mı? Almayı mı unutmuş? Ben hiçbir şey anlamadım. Bana bir anlam ifade etmiyor. Pazardan armut, elma ve mandalina aldım deseydi evet bu bir cümledir diyecektim. Fakat ben bundan herhangi bir anlam çıkartamadım. O yüzden bu, pardon, bir cümle değil.
Yasin bugün çok heyecanlıydı. Evet, bugün Yasin'in çok heyecanlı olduğunu anladım ben bundan. Sonuna da noktasını atmış. Demek ki bu bana bir anlam ifade ettiğine göre bu cümledir diyebilir miyim? Evet. Yürüyorum. Evet, bu da bir şey ifade ediyor bana, bir anlamı var, öyle değil mi? Bir durum ifade ediyor. Yürüyorum diyor. O halde bu da bir cümledir diyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar çocuklar. Kendinize çok çok iyi bakın.